Esselamu Aleyküm sevgili dostlar. Manevi Şifa YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Erbaini İdrisiyye video serimizin 5.si olan son videomuza gelmiş bulunuyoruz. Eğer bundan önceki videolarımı izlemediyseniz mutlaka onları da izleyip istifade etmenizi isterim. Videolarımıza oynatma listesinden ulaşabilirsiniz. Videomuz her birerlerimize manevi şifa olsun diyelim. Buyurun başlayalım. 31. İsmi Şerif. Ya nura külli şeyin ve hudahu entellezi felakat zulümati bi nurihi ya nur. Her kim bu ismi şerifi her gün 1111 kere zikretmeye devam ederse, bu ismi şerifin bereketiyle o kişinin zahiri ve batini nurlanır. Bu ismi şerifi safran mürekkebiyle bir tabağa yazıp, sonra bu yazıyı hakiki gül suyu ile bozarak sürme ile karıştırır ve bu karışımı sürme olarak gözüne sürerse kişi, Allahu Teala o kişinin gözünü nurlandırır, afet ve belalardan muhafaza eder. Bir kimse karar vermekte zorlandığı bir işte neye karar vereceğini bilemezse, bu ismi şerifi çokça zikretmeye devam ederse, kendisi için hayırlı olan yola Allahu Teala o kişiyi yöneltir ve böylece işlerinde muvaffak olmuş olur. 32. İsmi Şerif. Ya Ali şamihu fevka külli şeyin ulu irtifaihi ya Ali. Her kim eşinin davranışlarından ve ahlakından şikayetçi olur da bu ismi şerifi okumaya devam eder ve bu ismi şerifi safran mürekkebiyle bir kağıda yazıp onu eşinin yattığı yastığın içine koyarsa, Allahu Teala'nın izniyle eşinin ahlakı çok güzel bir hale gelir. Kocası kendisiyle ilgilenmiyorsa, bu ismi şerifi çokça zikretmeye devam ederse, en kısa zamanda eşiyle birlikte çok muhabbetli bir hale gelip eskisinden daha ziyade olur Allah'ın izniyle. Her kim bu ismi şerifi evinin dört bir tarafındaki duvarlara yazarsa, Allahu Teala'nın izniyle o ev depremde yıkılmaktan ve zararlı haşerattan muhafaza olur. Bir makamda bulunup daha yükselmek isteyen kişi, gece ve gündüz ayrı ayrı olmak üzere bu ismi şerifi 400'er kere zikretmeye devam ederse, Allahu Teala'nın izniyle en kısa zamanda bulunduğu mevkiden daha yüksek bir mertebeye çıkar. Her kim perşembe günü imsaktan sonraki bir saat içerisinde bu ismi şerifi 1700 kere okur ve ardından isteğini Allahu Teala'ya arz ederse muradına ulaşır.
33. İsmi Şerif. Ya Kuddusu Dahiru min külli su'in fela şey'in yuadiluhu min cemi'i halqihi ya Kuddus. Kötü ahlaklı olan bir kimse her gün bu ismi şerifi 400 kere zikretmeye devam ederse Allahu Teala'nın izniyle bütün kötü huy ve ahlakları güzel huy ve davranışlara dönüşür. Her kim günde 10.000 kere olmak üzere toplamda 40 gün boyunca bu ismi şerifi zikretmeye devam ederse Allahu Teala'nın izniyle kalbinde Allah sevgisinden başka hiçbir şey kalmaz. Her kim bu ismi şerifi safran mürekkebi ile bir kağıda yazıp sonra suya koyup yazılar suya geçtikten sonra bu suyu içerse Allah'ın izniyle baş ağrısından kurtulur. Ayrıca bu terkip bütün hastalıklar için de tatbik edilebilir. 34. İsmi Şerif. Ya mübdi'el beraya ve mu'ideha ba'de fenaiha bi kudretihi ya mübdi'u. Bir kimse bir şey satın almak isterse, mesela ev, araba gibi veya evlenmek gibi herhangi bir şeye başlamadan önce bu ismi şerifi 41 kere okur da sonra o işe başlarsa Allah'ın izniyle o iş hayırla sonuçlanır. Eşiyle birleşemeyen yani bağlı olan kişinin bu derdinden izalesi için bu ismi şerif bir yumurtanın üzerine yazılır. Sonra o yumurta kaynatılarak pişirilir. Ardından bu ismi şerifi 20 kere okuduktan sonra bu kişiye yedirilir. Böyle yapıldığı takdirde Allah'ın izniyle o kişinin bağı çözülür ve bu derdinden kurtulur. Her gün 6000 kere olmak üzere toplam 85 gün boyunca bu ismi şerifi zikreden kişi Allah'ın izniyle yüksek manevi makamlara ulaşır. Her kim Hicri ayın başında bu ismi şerifi çokça zikrederse Allah'ın izniyle o ay o kişi için çok hayırlı geçer. Bu ismi şerif bir hastanın üzerine 30 kere okunup üflenirse Allah'ın izniyle hastanın eceli gelmemişse hastalığından kurtulur. 35. İsmi Şerif. Ya Celilül Mütekebbiru ala külli şeyin fel adlu emruhu ve sıdku ve'duhu ya Celil. Bu ismi şerifi her gün 360 kere okumaya devam eden kişiyi Allahu Teala mahlukatı arasından seçerek diğerlerine karşı üstün kılar. Bu ismi şerif az olan bir gıda maddesi üzerine okunursa Allahu Teala'nın izniyle o gıdada birçok bereketler hasıl olur. Bu 35. ismi şerifi zikretmeye devam eden kişi mahlukat arasında sözü dinlenilen çok heybetli birisi haline gelir. Eğer safran mürekkebiyle yazıp üzerinde taşınırsa bu sırra daha kolay ulaşılabilir.
36. İsmi Şerif. Ya Mahmudu fela teblugul evhamu külli tenaihi ve mecidihi ya Mahmudu. Kötü huyları olup bunlardan kurtulmak isteyen kişi her gün bu ismi şerifi 1041 kere okuyarak 21 gün zikretmeye devam ederse Allah'ın izni ile bu kötü vasıflardan ve huylardan kurtulur. Bu ismi şerifi 3,5 ay boyunca devamlı zikreden kişi herkes tarafından kabul görüp çok makbul birisi olur. 37. İsmi Şerif. Ya Kerimel Afvi zel Adli entellezî mele'e külle şeyin adluhu ya Kerim. Bir kişinin günahları denizin köpükleri kadar çok da olsa bu ismi şerifi çokça her gün zikretmeye devam ederse Allahu Teala o kişinin günahlarını affeder. Ziyadesiyle mal mülk sahibi olmak isteyen bir kimse bu ismi şerifi düzenli olarak çokça zikretmeye devam ederse Allah'ın izniyle o kişiye istediği verilir. Haksız yere hapiste yatan kimse 3 gün boyunca her gün 1000 kere okursa Allahu Teala o kişiyi bulunmuş olduğu bu haksız durumdan kurtarır. Her kim gömülecek olan kişinin avucunun içerisine bu ismi şerifi yazdıktan sonra o ölüyü defnederlerse, diğer bir rivayete göre bu ismi şerif bir kağıda yazılıp ölünün kefenine konulursa Allahu Teala o kişinin kabrini cennet bahçelerinden bir bahçe yapar. Sonra rahmet meleklerinden biri o kişinin kabrine gelir de münker nekir meleklerinin suallerine vereceği cevaplarda ona yardım ederek rahmete nail olmasına vesile olur. 38. İsmi Şerif. Ya azimu z'tenâil fâhiri vel izzi vel mecdi vel kibriyai fela yezillu izzuhu ya azim. Bu ismi şerifi huzur üzere zikretmeye devam eden kişi mal, mülk, şeref, izzet ve liderlik sahibi olur. Kim bu ismi şerifi zikretmeye devam ederse o kişide azamet eserleri zahir olur ve bu kişi hem Allahu Teala hem de insanların nazarında çok itibar sahibi birisi olur. İftar etmeden önce 3 kere bu ismi şerifi okuyan kişinin Allahu Teala bütün günahlarını bağışlar ve o kişinin orucunu kabul eder. Bu ismi şerifi safran mürekkebi ile bir kağıda 360 kere yazıp üzerinde taşıyan kişi çok heybetli ve herkes nazarında makbul birisi olur. Her kim günde 4000 kere olmak üzere 40 gün boyunca bu ismi şerifi zikretmeye devam ederse dünya ve ahiretin hayırlarına nail olur. 39. İsmi Şerif. Ya qaribul mücibul müdani dune külli şeyin kurbuhu ya qaribi. Dua ettikten sonra bu ismi şerifi okuyan kişinin duası kabul olur.
Her gün 1360 kere olmak üzere bu ismi şerifi 40 gün boyunca okuyan kişi bu ismi şerifin bütün sırlarına nail olur. Günde 500 kere olmak üzere 40 gün boyunca bu ismi şerifi zikreden kişiye bütün inatçı ve kötülük yapan kişiler itaat edip sözünü dinlerler. Ayrıca bu kişi şeytanın vesveselerinden de kurtulur. 40. ismi şerif. Ya acibe sanai'i fela tendikul elsunu bi külli alaihi ve tenaihi ve na'maihi ya acibi. Bu mübarek ismi şerifi devamlı zikretmeye devam edenlerin aleyhinde kimse konuşamaz. Konuşmak isteseler dilleri tutulur da bir şey söyleyemezler. Hapiste olan bir kimse bu ismi şerifi her gün 100 defa okumaya devam ederse hapisten kurtulur. Evet sevgili dostlar, bu 40. ismi şerif ile Erbaini İdrisiye video serimizin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Toplamda bu videomuzla birlikte 5 video olmuş oluyor. Rabbim her bir videomuzdan, her bir ismi şeriften bizleri fazlasıyla nasiptar eylesin. Feyizlerine, bereketlerine kavuşanlardan eylesin. Amin. Manevi Şifa YouTube kanalımızda bir başka güzel videomuzda buluşmak üzere. Tüm sevdiklerinizle birlikte Allah'a emanet olunuz.